Sevgili çocuklar, cümle oluşturuyorum konusunun ikinci etkinliğindeyiz. Çocukların kartlarını nasıl sıralarsan anlamlı ve kurallı bir cümle oluştururuz. Örnekteki gibi yapalım demişiz. Anlamlı ve kurallı cümleler oluşturacağız çocukların kartında yazılan kelimelerle. Ve örnekteki gibi sıralayacağız. Nasıl yapılmış örnekte inceleyelim. Cem kalktım, Naz bugün, Eda erken kelimelerini yazmış kartlarına. Önce kartlarda yazılan kelimelerle nasıl bir cümle oluşturabiliriz ona bakalım. Bugün erken kalktım. Öyle değil mi? Cümlemiz bugün erken kalktım. Bakın cümleyi yazıyorum. Bugün erken kalktım. Anlamlı ve kurallı bir şekilde oluşturdum cümlemi. Bugün erken kalktım. Biz her zaman yaptığımız işi en sona yazıyoruz. Dikkat edin burada. Birinci etkinliğimizde de bu böyleydi. Esin yemeğini bitirdi. Bitirdi. Yaptığı şey bitirmek. Sona yazdık. Oya alışverişe gidecek. Yapılacak olan şey gidecek. Sona yazdık. Ece'nin topu kayboldu. Ne olmuş? Kaybolmuş. Sona yazdık. Yapılan işleri, eylemleri, durumları biz sona yazıyoruz çocuklar cümle oluştururken. Burada da öyle. Bugün erken kalktım. Yaptığım şey kalkmak. Bugün ne zaman kalkmışım? Bugün kalkmışım. Nasıl kalkmışım? Erken kalkmışım yani. Erken vakitte uyanmışım anlamında. Sona yazmışız. Bunlara dikkat edelim cümle oluştururken. Bugün erken kalktım şeklinde yazdık cümlemizi. Şimdi nasıl sıralamışız? Naz, Eda, Cem demişiz. Neye göre dedik bunları? Bugün kelimesi kimdeydi? Naz'da. Naz'ı yazdım. Erken kelimesi kimde? Eda'da. Eda'yı yazdım. Kalktım kelimesi kimde? Cem'de. Cem'i yazdım. Bu şekilde sıralamamı yaptım. Diğerlerini de örnekteki gibi yapıyoruz. Devam ettik. Al bayrak Betül. Nasıl sıralamam lazım? Betül, bayrak, al. Burada yapılan iş almak değil mi? Al, bayrak alması isteniyor Betül'den. O yüzden bu sonda olmak zorunda. Betül, bayrak, al. Yazalım cümlemizi. Betül, bayrak, al. Baktım Betül kelimesini kim taşıyor? Gül. O halde gül yazacağım.
Bayrak kelimesi kimde? Can. Can yazdım. Al kelimesi kimde? Oya. Oya yazdım. Sıralamamız Gül, Can, Oya şeklinde gitti. Diğer cümlemizi oluşturalım. Koştu. Daha hızlı. Burada yapılan şey koşmak. Bunu sona yazacağım. Daha hızlı koştu. Daha hızlı koştu. Cümlemiz bu. Oluşturduk cümleyi. Daha hızlı koştu. Yapılan şey koşmak çünkü burada. Daha kelimesini Ela tutuyor. Ela'da. Ela yazdım. Hızlı kelimesi kimde? Ata'da. Ata yazdım. Koştu kelimesi kimde? Ali'de. Ali yazdım. Cümlemizi oluşturalım. Çayı Ali döktü. Ne yapacağız? Burada ne yapılmış? Dökmek var değil mi? Dökmek. Bu sona gelecek. O halde Ali çayı döktü. Anlamlı ve kural, kurallı bir cümle oluşturmak için bu şekilde sıralamam lazım. Ali çayı döktü. Cümlelerde eğer kişi ismi varsa mutlaka başa yazılıyor çocuklar. Buna da dikkat edin. Mesela bu iki cümlede var. Betül. Bakın Betül'ü başa yazdık. Ali başa yazdık. O işi yapan kişi cümlede genellikle başta olur. Ve sonunda da ne dedik? Yapılan iş yazılır. Sıralamayı yaparken bunlara dikkat edersek daha kolay bir şekilde sıralama yapmış oluruz. Ve böylece anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmuş oluruz. Ali çayı döktü. Hemen baktım. Ali kimde? Adada. Çayı kimde? Alp'te. Döktü kimde? Ece'de. Sıralamamız Ada, Alp, Ece şeklinde. Etkinliğimize devam ediyoruz. Ders çalıştım odamda. Buradaki yapılan iş ne? Çalışmak değil mi? Ders çalışmak var. Nasıl sıralayabilirim? Odamda ders çalıştım. Yazalım cümlemizi. Odamda ders çalıştım. Odamda kelimesi kimde? Eva'da. Eva. Ders kimde? Balda. Bal. Çalıştım kimde? Efe'de. Eva, bal, Efe. Pardon, şu E olacak. Eva, bal, Efe şeklinde sıraladık. Sabah yıkadım yüzümü. Ne yapacağız? Yıkamak en sonda olacak değil mi? Yapılan şey en sona yazılıyordu.
Yüzümü sabah yıkadım veya sabah yüzümü yıkadım daha anlamlı bakın. Sabah yüzümü yıkadım. Ne yapalım? Yazalım o zaman. Yüzümü yıkadım. Yüzümü sabah yıkadım da olurdu. Ama bu şekilde daha e, kulağa yatkın geliyor. Daha anlamlı ve kurallı. Sabah yüzümü yıkadım. Sabah kimde? Ege'de. Yüzümü kimde? Tan'da. Yıkadım kimde? Nil'de. Ege, Tan, Nil şeklinde sıraladık. Yağmur yağıyor hızlı. Ne yapacağım? Burada yağıyor değil mi? Bir yağma e, işi var. Yağma eylemi var. Bunu sona alacağım. Yağmur hızlı yağıyor. Yazalım. Yağmur hızlı yağıyor. Baktık yağmuru kim taşıyor? Can. Yağmur Can'da. Hızlı Oya'da. Yağıyor Güz'de. Can, Oya, Güz şeklinde sıralandı. Ve son cümledeyiz. Gelecek bize dedem. Kişi varsa ilk başa yazılır demiştik. Dedemle başlayacağız. Gelecek olduğu için yani gelme eylemi var. Yapılan, yapılacak olan iş gelmek burada. Bu da sonda olacağına göre dedem bize gelecek. Yazalım. Dedem bize gelecek. Dedem kimde? Efe'de. Bize Nur'da. Gelecek Ahu'da. Efe, Nur, Ahu şeklinde sıraladık. Böylece ikinci etkinliğimizi tamamladık.